Herkese merhabalar arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bebek giydirme oyunu oynuyoruz. Böyle gösterelim. Hadi başlayalım. Şimdi hangisini giydirsem acaba?
Önce nereye gittiklerini düşün, planla. Ona göre kombin yapalım.
Bir yerde oynamaya gidiyor. Dışarıda oynamaya gidiyor.
Parka gidiyorlar diyelim.
Parka gidiyorlar. Ama burada şey var, top.
Tamam, parkta topla oynanır.
Giydiremiyorum.
Galiba o çantası zaten.
Hı. Çok bol oldu. Ayakkabı var mı?
Ayakkabımız bir tane var.
Evet.
Buralarda bir yerdeydi.
Şurada.
Burada.
Böyle küçük. Güzel olacak mı?
Bakalım. Evet, çok uyumlu bir ayakkabı oldu ama çok büyük galiba.
<laughs> Neyse. <laughs> Komik oldu. Şimdi şuna geçelim.
Beraber mi oynayacaklar parkta?
Evet. Şunu giydireceğim. Yağmur.
Yağmur ne?
Yağmur yağıyor gibi. Yağmur deseni vermişler. Şimdi giydirelim. Böyle. Şimdi ona ayakkabı şu kaldı.
Evet, o ayakkabı olmuyor ama.
Bir şey olmaz.
O öyle olmaz. Onu kesmek lazım.
Bence giydirmeyelim ayakkabı. Sanki ayakkabı giymiş gibi olsun.
Şimdi onlar park kombini mi oldu? Bakalım, çevir buraya. İkisi de mi giymeyecek peki? Onu yerine koyalım. Bana çevir.
Evet, park kombinimiz böyle.
Ama komik oldu biraz.
Neden?
Çünkü bol olduğu için.
Onun tarzı öyle. Değiştirelim şimdi, başka bir kombin yapalım. Ne yapalım?
Ben bir yemek istiyorum. Şimdi bu zaten pijama. Pijama. Ben pijama giyeceğim. Pijamam nerede benim?
Bakalım var mı?
<laughs> Öyle konuşuyormuş.
Burada pijama yok. Pijama olabilecek ne var?
Pijama olabilecek bu. Ay, şu var. Bence şu olsun bak.
Evet.
Pijama. Pijama buldum. <laughs>
Bu ne kombin oldu? Bana çevir.
Uyku kombini. <laughs>
Pijama partisi.
Evet.
Mini kızların pijama partisi. Şimdi parti yapsınlar.
Şimdi yemek yiyecek. Ne istiyoruz? Ha. Neredeydi o? Ha. İkisi yiyecek. Başka şey yok çünkü. Aa.
Orada yiyecek yok mu başka?
Yam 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 yam. Hangi içeceği içsinler? Şu ikisi bence. Çünkü kombinler. Bak.
Renk kombini mi yapacaksın? Tamam, sütlerini içsinler.
Üstüne süt atacaktım. Nasıl içiyor inek sütü? İnek sütü nasıl içilir onu gösteriyoruz.
Ses efekti de yapıyorsun. Evet, şimdi uyusunlar.
Tamam.
Bebeklerin uyku vakti.
Piş, piş.
<laughs> Evet, sabah oldu. Şimdi bebeklerimiz nereye gitsinler? Okula gitsinler bence.
Okudum.
Hazırlansınlar, okula gitsinler.
Okul kıyafeti sen şimdi seç.
Okul kıyafeti bu etek olabilir. Buradaki etek olabilir. Bu elbise olabilir. Şöyle çekelim.
Burada kalsın.
Bu olabilir.
Evet, bu elbise olabilir.
Şunu koyayım.
Buradan okul kıyafeti bu olabilir.
Hangisi tamam. Bu olsun. Bir de şu olsun.
Başka bu olabilir.
Aa, takım bunlar. Bunları yapalım mı?
Etek olabilir.
Bence bunları yapalım.
Tamam.
Takım bu.
Benzer aynı şekilde. Ne yapıyorsun?
Bunun üstüne çıkartmayı unutmuşum. Aa, pembe sütü bu içtiği için pembesini buna takacağım. <laughs> Bir de elinde süt taşısın değil mi? Bantın üstüne yapıştırıyorum. Buna neyi takacaktık ha? Aa, bu da mavi içti süt. Anne. O da sütünü alsın yanına. Hangisi daha güzel oldu acaba? Yorumlara yazın hangisi daha güzel oldu.
Çevir bakalım.
Güzel mi?
Çok güzel oldu.
Gidiyorlar. Yanlış yola gittiler galiba. Çık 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 çık. Şurada.
Oynayacak mısın bunlarla? Oynamaya devam edecek misin?
Evet. Şimdi eve gelmişler. Çık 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 çık. Yemek yesinler bir değil mi?
Sen eve geldiğin zaman ne yapıyorsun?
Üstünde.
Başka?
Ellerimi yıkıyorum ama burada el yıkama yok.
Evet. Sonra üzerini değiştiriyorsun.
Yemek yiyorum. Yemek yiyorum.
Sonra ödev, sonra kapanış.
Evet. Bunu nereye koyacaktık?
O zaman onlar da aynısını yapacaklar.
Evet. Kapanış derken anne.
Kapanış, uyku.
Yemek nerede? Yemek yemedim ben.
Yemek orada var dedim.
Yedik. Aa, bunu nereye koyacağım? <laughs>
Evet, oraya koy, sonra düzeltiriz.
Arkadaşlar.
Ben şu an başka bir şeyle uğraşıyorum. Oldu. Çok güzel. Bence bunlar çok güzel. Ben stickerlarımla oynarken çok çok eğlendim. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Sevdiyseniz yorumlara yazın. Baştan böyle gösterelim.